Gıda ürünlerindeki K D V'nin yüzde sekizden yüzde bire indirilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi efendim bunun kesinlikle fiyatlara yansımayacağını seksen dört milyon biliyor bunu. Zaten firmalar daha önce bunun üzerine koydular. Bunu biliyorlardı önceden. Bunun bize, vatandaşa yansıyacağına ben hiç inanmıyorum. Aldatmacadan başka bir şey değil zaten. Yani iyi maaş alan birisi olduğum halde geçinemiyorum. Yani şöyle geçinemiyorum. yedi yüz sekiz yüz liraya aldığım mutfak masrafım ikiye katladı. Nasıl geçineceğim ya? Ha çocukları okuttuk, onları gönderdik. Ona rağmen zar zor geçiniyoruz. Yani bunun şeyi yok bunda, hani e, doğrusu bu. İnanın gerçekten böyle yani. Ya bu milletin hali ne olacak böyle ya? Yani bunlara şaka geliyor. Bunun sonu hiç iyi gelmez yani.
Maalesef her şey çok pahalı. Ben bakın emekli öğretmenim, maaşım çok yetersiz. E, dördün birinden ayrıldım. iki milyar bir para alıyorum. E, hiç maaşlarımıza zam yapılmadı. E, elektrik gerçekten çok pahalı. Her şey çok pahalı yani. Herkesin alım gücü çok zor. Hakikaten hepimiz acız. Yazık yani bu insanlara.
İndirmesin, hani indirdim diye övünmesinler. Bu indirim değildir. Ben seksen sekiz yaşındayım. Erzincanlıyım. otuz dokuz depreminde bir metre karın içinde yattık. Uyuz olduk, aç kaldık. İkinci Dünya Harbi var. Kıtlık, kıyamet, insanlar yandı böyle. Çok kötü günler yaşadık ama o zamanlar dünya fakirdi. Kıtlık vardı. E şimdi her şey bol, her şey var ama alamıyoruz. Ben Bağkur emeklisiyim. Bana iki bin beş yüz lira maaş veriyorlar. Ben şimdi bu parayla nasıl yaşarım? Yani ben karamsarmıyorum. Hiçbir kimseye karamsarmıyorum ama çok kötü günler yaşıyoruz. Bir de üstelik bu hastalığın böyle olması. Ben bir fakiri gördüğüm zaman o yoksul günler yaşadığım için içim gidiyor, üzülüyorum. Canım çıkıyor böyle, üzülüyorum, ağlıyorum onlara. Bankaya gittim şimdi. Bana bin yüz okuyabiliyorsun değil mi? bin yüz kırk iki lira doğalgaz parası gelmiş. Maaşım da üç bin lira almış. Peki bunun ben bu kadarını doğalgaza verirsem, yaşlıyız, üşüyoruz, donuyoruz. Hanım zaten rahatsız dizlerinden. Mecburuz yakmaya. Yaktığımızda da bu kadar doğalgaz gelmiş.
Ya şimdi şöyle, e, bu konu hakkında e, enflasyonun TÜİK rakamlarına ben güvenmiyorum işin açıkçası. Çünkü yani hissedilen rakam yüzde otuz altı diye belirtildi ama ya benim kanaatimce yüzde yetmiş yüzde seksen civarlarında. Dolayısıyla markette ve diğer şeylerde pek yansıyacağını zannetmiyorum. Pek gü- güvenmiyorum işin açıkçası ya.